Hünkâr oğlum debdebeyle döndü. Zaferini kutluyor.
Birazdan teşrif ederler. Sultanım, eski saraya dönseydiniz daha iyi olacaktı. Şimdi hünkârımız sizi burada görünce emrine karşı geldiğinizi düşünüp daha evvelden dediği gibi Allah muhafaza şehzademiz Kasım ve İbrahim Hazretlerini sultanım kafese kapatırsa ne yaparız?
Validem, demek bu yüzden. Hünkâr abim sizi bizle tehdit ettiği için eski saraya gitmeyi kabul ettiniz.
Sultanım, şehzadem.
Gözümü korkutmak istedi sadece. Yoksa öyle bir niyeti yoktu.
Nasıl yoktu validem? Her şeyi hesap etmiş, bizden vazgeçmeye hazır. Çabuk. Validem, elimizi çabuk tutalım. Saltanatın bana tevcih için ne lazımsa süratle yapalım.
Şişt! Kız sesini aklından dahi geçirme. Bu işler öyle bugünden yarına olacak şeyler değil.
Tereddütünüzü anlamıyorum. Ne oldu? Kararınızdan vaz mı geçtiniz?
Gün Hünkâr abinin günü. Seferden muzaffer döndü. Tüm meydan onun. Maazallah yanlış bir karar verirsek felaketimiz olur. Şimdi sabır silahını kuşanıp bekleyeceğiz. Anladın mı beni?
Peki. Bir eski saraya gitmenizi isterse? İbrahim, ne yapıyorsun? Niye gelmedin karşılamaya? Hünkârımız seni sordu. Atike de durumu kurtarmak için yalan söylemek zorunda kaldı.
Şeytan görsün onun yüzünü.
Şşş. Dikkatli konuş, yerin kulağı var.
Ne yaptı Revan Fatih'i? Esip gürlemiştir yine. Validem hakkında karar verdi mi?
Korktuğumuz başımıza gelmedi kardeşim. Validemiz burada yanımızda kalacak. Yani bu gece huzurlu bir uyku çekebiliriz.
Madem Hünkâr abim gölge istemiyor, bizler de topun ağzındayız. Bilhassa sen. Zira en büyük şehzadesi. Böyle demiştim Bayezid, hatırlıyor musun? Sen sanır mısın ki validemin burada olması Hünkâr abimi durdurur? Bilakis ona baktıkça gözündeki iktidar ateşini görecek. Ve acısını bizden çıkaracak. Bilhassa senden. İşte bu sebeple kardeşim. Artık bize huzurlu uykular haram.